Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kuşları nasıl kızıştırırız? Onun hakkında sizlere birkaç fikir vereceğim. Ben kendi kuşlarıma uyguladığım yöntemlerden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Şöyle kısadan bir kafeslerimizi gösterelim. Daha sonrasında konumuza başlarız arkadaşlar. Şöyle sıra sıra gösterelim. Burada göndereceğimiz kuşlarımız mevcut. Aşağıda sultan takımım var. Burada iki yavru bir tane erkeğim var. Dişisini salma kafesi attım tekrardan çiftleşmesinler diye. Yavrularımızın bir tanesi yuvadan düştü, diğeri de yuvadan düşmek üzere. Yakın zamanda bunları da sahiplendireceğiz arkadaşlar. Burada boş şov dişim var. Tüylü olduğu için ve biraz rahatsız olduğu için ayrı kafes aldım ama şu an gidişat biraz daha güzel. Sıkıntılarını atlatıyor arkadaşlar. Sultanlarımızın dediğim gibi yavrusu var. Dişi yuvada olduğu için şu an gösteremiyorum. Burada erkek japonesim vardı. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi sultan kafeslerim mevcut. Şimdi gelelim arkadaşlar kızıştırma işlemine. Sizlere hani gerekli vitamin takviyelerinden ve yaptığınız mamaya kızıştırmak için nasıl bir besin takviyesi yapacağınızdan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak kuşlarınız tüydeyse, bakın burayı iyi dinleyin. Kuşlarınız tüydeyse eşe atmayın arkadaşlar. Çünkü tüydeyken verim çok çok az oluyor. Hayvan tüyde olduğu için siz de fark etmişsinizdir. Sürekli uyur. Az hareket etse bile direkt yorulur arkadaşlar. Tüydeyken yorgun ve bitkin oluyorlar. O yüzden hani verim düşeceği için, hareketlik az olacağı için, baskınlığı rahat kuramayacağı için kuşlar birbirlerine tüydeyken kuşları eşe atmıyoruz. Tüyden çıktığı zaman eşe atıyoruz. Tüydelerse ayrı kafeslere alın, aynı benim yaptığım gibi, görmüş olduğunuz gibi burada salma kafesim mevcut. Aşağıda erkek salmam yukarıda, dişi salmam da aşağıda arkadaşlar. Erkekler ayrı kafeste, dişiler ayrı kafeste. Sizin böyle büyük kafes yapmanıza gerek yok. Normal kafeslerde de ayrı ayrı kafeslere koysanız olur. Sadece ayrı kafeslerde olmasına dikkat edin. Yani aynı kafeste yan yana olmasınlar. Hayvanlar tüydeyken ayrı kafeste olsunlar. Ama anlaşıp da yumurtlamıyorlarsa gene aynı şekilde ayrı kafeslere alabilirsiniz. Ayrı kafese aldığınız zaman yapacağınız bakım ne olacak? Sizlere hem doğal yöntemlerle kızıştırma taktiği söyleyeceğim arkadaşlar, hem de bu gerekli kuşlar için üretilmiş vitamin takviyelerinden birkaç tane vitamin ismi söyleyeceğim. Bunları kullanırsanız sizin faydanıza olacaktır. Şimdi isterseniz yavaştan mama tarifinden başlayalım arkadaşlar. Google'da normal yumurta maması tarifi yazdığınız zaman karşınıza çıkan bir tarif vardır. Haşlanmış yumurta, havuç, bebe bisküvisi, irmik, onun yanına işte katabileceğiniz başka kırmızı pancar var ki bu da ciddi anlamda kızıştırır. Onun haricinde şalgam var, siyah havuç, kırmızı havuç diye de geçer. Bunlardan bulabilirseniz, şu an mevsiminde zor. Yaz ayındayız arkadaşlar. Bulmanız birazcık imkansız. Bunlardan bulabilirseniz büyük marketlerde belki vardır. Bunlardan da katabilirsiniz ama kattığınız mamaya koyacağınız bir tane malzememiz var. Kuşları asıl kızıştıran o keçi boynuzu tozu arkadaşlar. Yaptığınız mamaya keçi boynuzu tozunu kesinlikle katıyorsunuz. Bu kuşların ciddi anlamda kızışmasını sağlıyor ama bunun belli bir ölçüsü var, oranı var. Bunu geçmeyin. Geçerseniz ne olur? Hayvanların tüye sokarsınız. Bu sefer hani eşe atacağım diye beklerken hayvanlar tüye girer. Bu sefer tüyden çıkmasını beklersiniz. Zaman uzar.
Onun haricinde kalp ritim bozukluğu yapabiliyor kuşlarda. Kalp krizine falan sürükleyebiliyor. Öyle bir makale okumuştum. O yüzden hani belli bir oranı var. Ben size bunu tarif edeceğim. Bu oranın ne üstünde ne de altında yapın. Gerçi altında yaptığınız zaman çok bir zarar olmaz ama çok da bir faydası olmaz. Yaptığınız mamaya arkadaşlar maksimum yarım çay kaşığı keçi boynuzu tozu atacaksınız. Keçi boynuzu tozunu nereden bulabilirsiniz? Marketlerde var ama taze olarak bence aktarlardan almanızı tavsiye ederim. Ben aktardan alıp kullanıyorum arkadaşlar. Aktardan alıp verebilirsiniz. Keçi boynuzu tozu. Onun haricinde bu taze nane yaprağı var arkadaşlar. Onu da haftada 2 gün kafes demirlerine, bu görmüş olduğunuz gibi kafes telimiz var. Buraya mandalla veya başka tutturabileceğiniz bir malzeme yardımıyla kafese tutturacaksınız. Haftada 2 defa taze nane yaprağı. O da ciddi anlamda kızıştırıyor. Bu iki tane doğal yöntem var. İkisi de faydalıdır. İkisinin de etkisini ben gördüm. Bilginiz olsun, siz de deneyip görebilirsiniz ama tekrardan söylüyorum, kuşlarınız tüydeyse eşe atmayın. Tüyde olmayan kuşlarınıza bu işlemi uygulayın. Tüyde değillerse de uygulayabilirsiniz ama tüyden çıkana kadar düzenli olarak vermeniz lazım. Bu keçi boynuzu tozunu haftada ben mesela 2 gün mama yapıyorum. Birinde keçi boynuzu tozu kullanıyorum, diğerinde kullanmıyorum arkadaşlar. Birisi kızıştırıcı, diğeri de besleyici mama olarak veriyorum kuşlarıma. Bunlar da kızgınlıktan birbirlerine ayak falan atıyorlar. Gördüğünüz gibi erkekler bayağı bir kızıştılar arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Yeni yapacağım takımlar olduğu için sezonda daha önceden kuluçka geçirmemiş kuşlar, yani acemi olan kuşlar, onları biraz daha erkenden eşe atabiliriz. Hatta önümüzdeki haftalarda eş deneyebiliriz. Maksat acemiliklerini atsınlar, sezona direkt hazır bir şekilde başlayalım diye. Sezonda bir daha hani yavru alamama durumları olmasın. Yazın biz bu acemiliği atalım. Sezonda da Eylül ayı gibi yani rahat rahat kuşlarımızdan yavru yumurta alalım diye acemiliklerini attıracağız. Her neyse, söylediğimiz iki tane şey vardı. Keçi boynuzu tozu, taze nane yaprağı. Bunlar doğal yöntemler arkadaşlar. Gene havuç da var. Bakın normal havuç da var ama kırmızı havuç yani şalgam, kırmızı pancar, bu ikisi de ciddi anlamda kızıştırıcı ama mevsimden dolayı bulma ihtimaliniz biraz zor. Kışın rahat bir şekilde alıp kullanabilirsiniz hayvanlarınıza. Ben genelde kış mamasında kullanıyorum onları. Kışın yaptığım mamada daha doğrusu. Şimdilik bu söylediğim tarifi uygularsanız sizlere yetecektir arkadaşlar. Onun haricinde gelelim kuşlar için üretilmiş gerekli vitamin takviyelerine. Şu an benim bildiğim ki çoğu üreticinin de bildiği gibi piyasada en güçlü bir tane, hatta iki tane ama bir tanesi daha da etkili kızıştırıcı vitamin var arkadaşlar. Zaten bu hayvanların kızıştırmasını arttıran vitamin de E vitamini, bilginiz olsun. Doğal yöntemlerle eklemek istiyorsanız sebze ve meyvelerin içeriğine bakarsanız E vitamini olanları verebilirsiniz ama Google'dan muhabbet kuşuna veriliyor mu verilmiyor mu ilk önce onu araştırırsınız arkadaşlar. E vitamini vermemiz lazım. E vitamini arkadaşlar bu Rhonfreid'in E50 Taubent diye selenyum katkılı diye geçer. Fiyatları birazcık pahalı ama bölünmüş şişelerde olduğu için uygun fiyatlarda bulma ihtimaliniz yüksek. Rhonfreid E50 Taubent selenyum yazar arkadaşlar. Bu ürünü kullanacaksınız. Eşe atmadan bir hafta önce 3 kere üst üste verebilirsiniz arkadaşlar ama fazla vermeyin. 5 gün üst üste falan geçmeyin. Hayvanı tüye sokma ihtimaliniz yüksek. O yüzden eşe atmadan önce 3 gün üst üste bu vitamini verirseniz ciddi anlamda faydası oluyor. Bu ilaçların isimlerini aşağıya açıklama kısımlarına yazacağım. Rahat bir şekilde belki sesimi algılayamazsınız kuşlardan dolayı. Aşağıya yazacağım. Aşağıdan bakıp Google'da arama yaptırabilirsiniz. Çeşitli alışveriş sitelerinde var ki benim eniştem de satıyor arkadaşlar. Onun sitesinden de alabilirsiniz. Onu da aşağıya sabitlerim. Hangisi uygunuza geliyorsa ondan alabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Rhonfreid E50 Taubent, yani E vitamini içeren bir malzeme arkadaşlar, ürün. Bunu kullanmanız lazım. Onun haricinde Verselaga'nın Fertivit'i var. Bunu da kullandım ama E50 biraz daha etkili. Fertivit de etkili. Hani hakkını yemeyelim. Bu iki ürün var sizlere söyleyebileceğim. Onun haricinde yumurta doluluğu falan sağlayan da Optibrit diye bir vitaminimiz var. Onu da elinizin altında bulundurmanızda fayda var. Kuluçka sırasında veya kuluçka öncesinde kuşlara takviye geçiliyor. Sadece erkeklerde yumurta doluluğu sağlasın diye gerekli bir vitamin var. Çok bağırdınız. Erkeklerde yumurta doluluğu sağlasın diye gerekli bir vitamin var arkadaşlar. Bu da Full Max diye geçiyor. Hani ciddi anlamda zaten kutunun üzerinde de döl arttırıcı yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam veya sperm arttırıcı diye bir yazısı vardı. Ama sadece erkekler için faydası var arkadaşlar. Dişilere kullanmanıza gerek yok. Erkeklerinize kullanmanız lazım bu söylediğim vitamini. Full Max diye onu da gene aynı şekilde aşağıya yazacağım. İstediğiniz sitelerden bulup alabilirsiniz arkadaşlar ama doğal yöntemle de uygulayabilirsiniz. Ben nasıl yapıyorum? Hemen onu da söyleyeyim. Yaptığım mamaya keçi boynuzu tozu kesinlikle katıyorum. Bu sezon başlamadan önce hayvanları iyice kızıştırıyorum. Gördüğünüz gibi zaten hepsi kızgın durumda. Bakın özellikle şu ikisi. Onlar daha yeni kızgınlaşmaya başladılar. Kanları kaynamaya yeni yeni başladı yani. Çoğu buradakilerin büyük anaç kuşlardır arkadaşlar. Yavrular da mevcut tabii ki yukarıda. Ama en kızgınım şu an bunlar. Ben haftada bir gün keçi boynuzu tozu mamalarına katıyorum. Kuşları eşe atmadan önce de bu Rhonfreid'in E50 Taubent var. Sizlere söyledim. Eşe atmadan bir hafta önce 3 gün üst üste veriyorum. Bu E50 vitamini verme olayı bittikten sonra direkt kuşları eşe atıyorum ki etkisini görelim. Ama erkekleri eşe atmadan önce kendi kafeslerinde bir bekletmeniz lazım arkadaşlar. Niye bekletiyoruz onu da bahsedelim. Mesela bakın burada bir erkeğim var. Yanına dişi atsam büyük ihtimalle direkt çiftleşecektir. Dişi niye bekletmiyoruz? Erkeğe bekletiyoruz, onu da söyleyelim. Erkeğin dişiye baskınlık kurması lazım ki çiftleşebilsinler arkadaşlar. Erkek baskınlık kuramadığı dişiyle çiftleşemiyor. Daha doğrusu dişi izin vermiyor. Baskınlığı rahat kursun diye hangi kafeste yumurtlatmayı düşünüyorsanız erkeğinizi o kafese atacaksınız. Yuvalarınız gene takılı olacak. Onun haricinde tünekleriniz olacak. Oyuncak falan olmayacak arkadaşlar. Erkek tek başına bu kafeste kalacak. Benim kafeste bekletme sürem normalde 15 gün falan, ayırma tekniğimiz o şekilde ama sezon başlamadan bir ay önce erkeklerimi kafeslere yerleştireceğim. Tüye falan illa girenler olacaktır. Tüyden erken çıksınlar diye mevsim geçişi de olacak o çünkü.
15 gün kala veya bir ay kala erkeklerimizi kafese yerleştiriyoruz. Bir ay sonra veya 15 gün sonra dişisini yanına atıyoruz arkadaşlar. Dişi kafese yabancı olduğu için bir ortama bir yabancı gelecek, birazcık sağa sola inceleyecek, edecek ama erkeğin tek bir odak noktası olacak. Dişi arkadaşlar gidip gelip ona ayak atacak, çiftleşmek isteyecek. Dişiniz de kızgınsa bu söylediğim vitaminleri takviye ederseniz ciddi anlamda bir kızgınlığı olacak. Etrafa çok bakmadan direkt kuyruk bile kaldırabilir arkadaşlar ve çiftleşme direkt gerçekleşebilir. Bunu da söyleyelim. Bu şekilde eşe atıyorum ben. Sizlere de bu şekilde öneririm. Yakın zamanda dediğim gibi bu hafta belki 2, 3, bilemediniz 4 takım eşe atabilirim. Bunlar atacağım takımlar da arkadaşlar yeni eşleme yapacağım takımlar. Daha önceden yavru almadığım kuşlardan olacak. Şöyle olabilir. Mesela bakın burada şov bir erkeğim var. Bunun anlaştığı bir dişi var. Dişimiz acemi. Karşıda gördüğünüz gibi gri. Bu acemi bunlardan eş deneyebiliriz. Anlaştılar ama yavru dişiden daha önceden yavru alınmadı. Erkekten alındığını biliyorum. Dişinin acemiliğini atması için bir kuluçka önceden başlatıp deneyebiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında ayırıp sezona kadar tekrardan bekletebiliriz. Böyle bir şey de yapabiliriz. Ki böyle yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü sezonda bir daha tekrar tekrar uğraşmak istemediğim için önceden bir acemiliklerini atmasını istiyorum. Onun haricinde işte başka hangi erkeğimizi atabiliriz? Bu erkeğimizin yeni eşleyeceğim bir dişimiz var burada. Karşıda mavi. Bunu onunla deneyebiliriz. Dediğim gibi 3 veya 4 takım arkadaşlar. Fazla bir kuş eşe atmayacağım. Hepsini atmayacağım. Yani totalde 12-13 tane takımım var. Hepsini atmıyorum. Bunun 4 tanesini veya 3 tanesini eşe atıp yeni gelenleri daha doğrusu acemiliklerini atması için deneyip bakacağız arkadaşlar. Evet, kızıştırmak için bu yöntemleri uyguluyorum. Sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Kullandığım vitaminler cidden faydası var. Ben sizlere kullanmadığım hiçbir ürünü tavsiye etmiyorum. Şu an elimde E50 yok. E50'm bitti. Ama yakın zamanda alacağım. Ben de eniştemden alışveriş yapıyorum arkadaşlar. Ondan alacağız. Sezon başlamadan önce özellikle bu vitaminden çok geçmemiz lazım ki hayvanlar iyice bir kızışsınlar. Ve verim biraz daha artsın diye arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem bu. Bu muhabbetlere söylediğim vitaminlerin hepsi, mama tariflerinin hepsi, ilaçların hepsi aynı şekilde sultanlara da uygulanabiliyor. Sultan besleyenler de varsa aranızda uygulayabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bu arada bu akşam saat 9'da YouTube kanalımızda canlı yayındayız. Sormak istediğiniz sorular varsa akşam YouTube kanalımızdan bizlere sorabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.